Kanalıma hoş geldin. Bugün düşünce dürtüsünde senden bir konu üzerine paylaşmak istiyorum. Niye biz acaba var olmak yerine görülmeyi seçiyoruz? Niye biz kendimizi başkalarına beğendirmek için o şekilde sokuyoruz, bu şekilde sokuyoruz veyahut klişelerin peşinden koşuyoruz, hani dış görüntülerin peşinden koşuyoruz. Niye biz kendimize karşı dürüst olarak demiyoruz, bu benim, bu benim varlığım, bu, bunun için ben geldim bu dünyaya, bunun için ben doğdum, benim mesleğim bu, annem babam başka bir şey seçse bile, onlar bana başka bir şeyde tavsiyede bulunsa bile ben bunu istemiyorum, ben öğretmenlik istiyorum, ben bilmiyorum moda okulu istemiyorum, neyse artık aklına ne gelirse. Bu konular üzerine hiçbir düşüncelerin var mı? Veyahut da benden paylaşmak ister misin? Çünkü bence hepimiz e, maskeyle geziyoruz bu dünyada. Yani hepimiz de derken çoğunluğumuz geziyor. Ve o maskenin dışında gezenler tabii dikkati çekiyor ve bazı insanlar da korkuyor tabii ki kendine inanan, kendine güvenen insanlardan veyahut da e, varlığını yaşamak isteyen insanlardan. O yüzden bazı zaman da başlıyorlar engellemeye. İşte bunlar benim için engel zaten. Böyle insanlar engel. Hani engelli insanların <laughs> engeli engel değil, engelleyen insanlar daha büyük engel. Bakalım bir düşün taşın, belki geri dürtersin. Görüşmek üzere.